Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben annemle
Ne oynayacağız Enis'ciğim? Ne oynayacağız? Evet.
Ben bir şey buldum, sonra da halam getirecek, ben getireceğim. Sonra da getirecek, şey koyacak böyle. Sonra da ben karıştıracağım, bir şey olacak.
Kartonun içerisinde ne olduğunu bulacağız.
Evet.
Tamam, başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Tamam, hadi
Hala gel.
Başla Enis'ciğim, elini koy içine bakalım ne olduğunu bul. Ne o?
Buz.
Buz. Aferin sana. Bildin.
Ya bu ne ya?
Sıradaki gelsin mi?
Gelsin.
Tamam. Hadi elini çıkar.
Sıradaki.
Elini çıkart oradan. Zülal'cim diğerini getirir misin? Sakın gözünü açmıyorsun, tamam mı oğlum? Bekliyoruz. Evet Enis'ciğim, elini sok.
Bak bakalım ne var.
Sok. Ne var içinde?
Bu ne?
Ne?
Geçeceğim.
<laughs> Sizi gidi sizi, ketçapmış o ya.
Ya.
Açabilirsin. Şimdi elini koy yana. Ama karıştır bak, incele bakalım ne var içerisinde. Neye benziyor? Baktı.
Yine keseceğim Enes.
O. Hayır, o ne?
Yoğurt.
Yoğurt. Bak bakayım tadına, yoğurt mu gerçekten? Nasıl?
Yoğurt.
Yoğurtmuş, aferin.
Ya.
Ya çok güzel.
Ya. Bir kus.
Sıradaki gelsin mi?
Evet. İki masa döndü.
Masa mı? Bir şey olmaz anneciğim. O zaman sıradakini getireceğim. Tamam mı?
Sıradaki.
Sıradaki gelsin.
Bak.
Hayır bakma oğlum, bakma, hayır.
Bu ne?
Elini sok içine. Bul, kendin bul.
Krema.
Krema mı? İyice karıştır bakalım. Emin misin?
Ne acaba, ne bu ne ki? Krema.
Hayır. Kokla.
Krema.
Krema mı? Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü yapsa delisiniz.
Ya.
Ya. Ya.
<laughs> Devam edelim o zaman ya.
Bak senin gibi bir şey oldu.
Yapış yapış mı oldu?
Aslında güzel bir şey şu fikir. Şu diğerlerinizi sokayım da.
<laughs>
Harika.
Ay ne kadar güzelmiş. Sıradaki gelsin. Gelsin mi? Ellerini yıkadın. Durduruyorum o zaman, getirelim sıradakini. Elini koy Enis'cim şimdi.
Ne bu ne?
Yakınlaştır. <laughs> Gözlerin bağlı olduğu için göremiyorsun tatlım. Elini koy. Bul bakalım. Ne bu? Açma, açma. Hayır. Oyun bozanlık yapıyorsun ama. Ne o sence? Tadına bak. Hayır, açma, açma, açma. Ne bu?
Çilek.
Hayır, tadına bak bakalım. Senin sevdiğin bir şey bu. Ye. Ye bakalım neymiş. Ne? Evet. Ne o?
Şey,
<laughs> Enis'cim ne olduğunu söyler misin? Tek göz kaldırdı. <laughs> Açtı. <laughs> Harikasın Enis gerçekten.
çilek.
Aa, emin misin? Bak bakalım, kaldırdın zaten. Ye onu. Ne? Evet, bekliyorum. Neymiş? Evet. Hadi. Biliyorsun sen sürekli.
Çilek.
Hayır. Of.
Anne ben gözlerimde ben bunu göremiyorum.
Efendim? E zaten görme diye bağladık biz.
Kardenya.
<laughs> Neymiş o? İyi düşün.
Çilek.
Hayır.
Ne? Ben buldum bu mandalina bak.
Mandalinaymış, evet.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
İyi, aferin sana. Hadi el salla bize.
Sıradaki.
Sıradaki, daha bekliyor musun?
Evet.
Yetmedi mi?
Yok.
Yeterli. Sonra yine devam ederiz, olur mu?
Hocam.
E tamam, o zaman devam edelim. Hadi son bir tane daha. Neymiş?
Bu ne?
Açmak yok.
Bu ne? Üçtü.
Açma, açma, açma. Ağzına sok, ağzına yemen lazım.
Bu ne?
Yemen lazım ama tadına bak. Nasıl bir şey? <laughs>
Kek.
Kekmiş. Aferin. Alkış yapalım ona. Aferin benim zeki oğlum. Tebrikler.
Harika olmuş.
Harika olmuş. Kimin eline sağlık? Kim yaptı? Kim yaptı bunu? Adı ne? Kim yaptı? İsim ver ama.
Halam.
Başka?
Halam.
Başka?
Halam.
Ellerine sağlık. Hadi el salla bize. Oo, sana afiyet olsun. Sen yemeğe devam et o zaman. Hadi bir kere daha yediğini göreyim. Oh, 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 oh. Hadi bay bay.
Bye bye.